Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız 2009 model Fiat Doblo. Aracımızın su kaçağı mevcut. Blok su tapalarını değiştireceğim. Devir daimini değiştireceğim ve trigerini değiştireceğim. Şimdi öncelikle burayı sökmek için şu lastiğe biraz yağ sıkıyorum. Çünkü kaymıyor. Cıvatlarını söktüm. Evet, bakın yani gördüğünüz gibi WD-40 galiba bende bir hastalık. WD-40'sız iş yapamıyorum. Evet, bunu tornavida yardımıyla sökeceğim buradan. Evet. Şöyle kenara koyalım. Evet, aracımız ciddi bir şekilde su kaçırıyor. Şöyle görelim. Bu su kaçağı yüzünden geldi bize. Şöyle altta muhtemelen devir daimden geldiğini düşünüyorum. Devir daimini değiştireceğim. Şimdi devir daimini sökmüşken trigger'i söktüğümüz için ben trigerini de değiştirmeyi düşünüyorum. Ayrıyetten bakın. Şu boğaz kelebeğinin pisliğine bakın ya. Bu hiç temizlenmemiş muhtemelen. Belediye aracı. Yani bu normalde belediye araçlarına bu kadar özen göstermiyorlar. Tabii ki biz de aracın ne olduğu önemli değil. Bizim için işçiliğin iyi olması, işçiliğin kaliteli olması. Müşterimizin aynı problemle tekrar bize başvurmaması tabii ki benim önceliğim. Yani durum bu şekilde. Ben söktükçe bütün her şeyi paylaşacağım. Arzuda olan malzemeleri göstereceğim. Zaten benim amacım da size bilgili, iyi videolar çekmek. Evet, takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Zaten buraya bir şey sürtmüş. Kırmış orayı. Şimdi triger kapağını açacağız. Böyle gördüğünüz gibi iç taraftan bir yerden geliyor su. Aynen şuradan da görüldüğü gibi. Evet, sökmeye devam ediyoruz. Gran kasnağını söktük. Kayışlarımızı arttırdık şuradan. Burada da bir kayışımız. İki kayışımız mevcut. Şöyle bakabiliriz. Evet, durum bu şekilde, sökmeye devam ediyoruz. Motor kulağını sökeceğiz şimdi. Buradaki yedek su deposunu çıkardık. Direksiyon kutusunun, direksiyon pompasının yağ haznesini çıkardık, yerinden söktük. Su depomuzu buraya koyduk. Borularını sökmedik. Evet, şimdi motor kullanıcı yerinden çıkartacağız. Daha sonrasında kalan işlemimize, triger sökme işlemimize devam edeceğiz. Evet, durum bu şekilde. Trigerle alakalı size çok büyük bir ayrıntı vereceğim. Özellikle ilk defa bu araçlardan, ilk defa bu trigerlerden değiştiren arkadaşlar için çok önemli bir püf noktası vereceğim. Evet, bunun için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söktüm şimdi her yeri. Şöyle gördüğünüz gibi buradaki tapada bir problem var. Tapadan kaçırıyor. Tabii biz trigerimizi de değiştireceğiz. Devir daimimizi de değiştireceğiz. Çünkü onları da aldık. Ama Arızamız buradaki blok su tapası. Bu çürüdüğü için kaçırmış. Durum bu şekilde. Yani sahibini aradığımda sahibi evet hani sökülmüşken yapılsın dedi her şeyi. Durum bu şekilde. Şimdi trigerimizi sökeceğiz. Dediğim gibi bu trigerde bir çok önemli bir şey var. Onu söyleyeceğim. Nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Evet, durum bu şekilde. Sökerken tabii senteyi alırken artı bir video çekeceğim. Hem de bu sente ayarını alırken bunlarda neye, özellikle bu araçlarda neye dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Evet, durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu üst ölü noktaya aldık. Gene dediğim gibi birinci bujiyi söktük. Motoru üst ölü noktaya aldık. Altta ben işaret göremedim. O yüzden şöyle yaptım. Çünkü bunlar da şu şekilde oluyor. Normal şartlarda kilitlemesi değiştirebiliyorsunuz bunları. Kayış kopuk olduğunda sadece aparat gerekiyor. Çünkü bu vanusu ayarlamak için bunlar vanuslu. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi trigeri söktüğümüzde eğer bu dönerse o zaman kesinlikle aparatlı takın. Ama dönmez ise eğer aparatla takmanıza gerek yok. Kendi vurduğunuz işaretlerle ben şöyle işaret vurdum. Buraya vurdum. Bir de aşağıya şu şekilde 2 2 işaretlerimi vurdum. Şu an sökeceğim ama dediğim gibi yani bunu söktüğünüzde bu eğer dönerse o zaman aparatlı takmanız lazım. Çünkü bu vanus kendini kurmuyor. Araç çalışsa da çekiş düşüklüğü oluyor. Yani gitmiyor araba. Hani 70-80 km hızı geçmiyor. Bilginiz olsun. Evet, bunda en önemli, en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu. Başka çok fazla da bir şeye dikkat etmenize gerek yok. Genel olarak dediğim gibi işaretlerimizi vurduk. Ama bu eğer dönerse ben o zaman şu aparatımız da buradan takılıyor. Şu parça sökülüyor yerinden. Motor beyni sökülüyor. Şu aradaki kapak açılıyor. Şu kapağın oraya çapraz şeklinde bir şeyi var bunun. Aparatı var. Sente aparatı. Onu takıyorsunuz. Ha yani çok zor bir şey değil. Ama dediğim gibi bunu bilmeyen arkadaşlar için şey tabii ki hani bu daha önce biliyorsunuz bunu ilk değiştirenler de bu problemi yaşadılar. Biz de daha önce böyle bir problemle karşılaşmıştık. Bundan 10 sene, 12-13 sene önce böyle bir problemle karşılaşmıştık. Biz de tabii ki sorarak öğrendik bunu. Durum bu şekilde arkadaşlar. Evet, takipte kalın. Evet, blok su tapasını değiştireceğiz şimdi. Trigeri gördüğünüz gibi çıkardık. Şu an.
Blok su tapasının ölçülerini alıp tapa sipariş vereceğiz. Sarıdan yaptıracağım ben tapayı. Çünkü genelde sarıdan yaptırıyorum. Daha iyi, daha sağlıklı oluyor. Durum bu şekilde. Evet, göreceğiz bakalım. Evet, tapayı çıkardık. Burayı da güzelce bizim para yaptık buranın içini. Buranın içini güzel temizlemezsek bu sefer tapamız yerine düzgün oturmaz ve sağlıklı olmaz yani. Evet, yeni tapamız burada. Bu arada tapayı sarı yaptıramadık çünkü sarı malzeme, bu kadar kalın bir sarı malzeme yok. 55 50.3 falan geliyor bu. Yani 50 geliyor tapa ama 50.3 olması lazımmış ki sıkı sıkı girsin diye. Şimdi bir de şuna dikkat edeceğim. Şuradaki sıvı contayı görüyor musunuz ya? Yani bu aracı daha önce tamir eden ustaya da bunu gördükten sonra bir selamımı iletiyorum. Evet. Durum bu şekilde. Çakacağız tapamızı. Şu yandaki tapaları şuradan görebilecek misiniz? Bakayım mı? Şöyle bir bakayım. Gözüküyor mu? Gözükmedi. Ben de göremedim zaten. Ah, şuradaki blok su tapalarını da sarı değiştireceğim ama onları. Çünkü şu demir boruyu da değiştireceğim. Demir borunun durumunu bilmediğim için bunu yerimden çıkardığımda kırılabilir diye yenisini de aldık. Evet, durum bu şekilde. Egzoz söktüğümüz zaman zaten ilk olarak bu triger burayı toparlayıp motor kulağını takıp daha sonrasında katalitik konvertörü söküp yerine hazırlayacağız. Ha, durum bu şekilde. Araç güzel ilerliyor şu anlık, bir problem yok. Evet arkadaşlar. Tapayı çaktıktan sonra tekrar senteyi ayarlarken görüşmek üzere. Arkadaşlar suyumuzu doldurduk, motor suyumuzu. Trigerimizi taktık bu arada. Yeni trigerimiz. Şöyle. Yeni trigerimizi taktık. Blok stopumuzu da taktık yerine. Bunu şu şekilde. Yer biraz kısıtlı olduğu için bu şekilde çekmek zorunda kalıyorum. Herhangi bir su kaçağımız yok. Evet. Şimdi montaja kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Triger taktıktan sonra motoru mutlaka 2 ya da 3 kere elinizle çevirin. Hani ola ki alt taraf senteden kaçmış olabilir, üst taraf kaçmış olabilir. Yani motoru çevirmeden eğer aracı çalıştırırsanız yani bir risk almış olursunuz. İşte ise kontrollü çevirmek, hani bir şeyin dayanıp dayanmadığını görmek daha iyidir. Çünkü dayanırsa bir geri dönüşü olmaz. Siboplarımızı yamultabiliriz. Evet, diyeceklerim bu kadar.
Şimdi aracı toplayıp marşa basacağız. Bakalım herhangi bir su kaçağımız, herhangi bir problemimiz var mı? Şu an gördüğünüz kadarıyla suyunu doldurduk aracın. Su kaçağı yok. Şimdi biz de aracımızı toplayıp bir marşına bakıp bakacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Şöyle şurayı hava filtresini bilerek takmadım. Şöyle aşağıdan da göstereyim. Şöyle gördüğünüz üzere bütün her şey bitti. Su kaçağımız herhangi bir şekilde yok. Şöyle. Şimdi bakalım hep birlikte bir marşa basalım bakalım. Durum ne? Şöyle. Evet. Aracımız şu an herhangi bir problem yok. Herhangi bir çalışması, herhangi bir problemi yok. Evet, yeni bir araçta görüşmek üzere arkadaşlar. Emir Oto her zaman bir detaydır. Herkesi mekanımıza çay kahve içmeye bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Şimdiden çok teşekkürler.